İyi günler arkadaşlar. Bugün değişik bir konuya değişmek, e, değinmek istiyorum. E, kitap ve moda üzerine konuşacağım. Elbiselerin, arabaların geçen zamanın nasıl bir modası varsa okumanın da döneme göre bir modası var, kültürü var. Yani bir yetmişli yıllardaki e, kendi kuşağımdaki olan okuma kültürüyle iki bin yıllardaki gençlerin, çocukların okuma kültürü oldukça farklıdır. Bu da gayet normaldir. Ee, çocuk kitabı olarak ilk tanıdığım çocuk yazarı, çocuk öykü yazarı Kemalettin Tuğcu, Gülten Dayıoğlu, Osman, e, şu anda tam olarak hatırlayamayacağım e, bir yazarımız, onlar vardı. Onun dışında fantastik kitap değil de daha çok masal kitabı yazan Samet Behrengioğlu, e, İhmal Vartanyan, ondan sonra e, e, Anadolu'dan masal toplayan e, şu anda aklıma gelmeyen bir yazarımız vardı, onlar. Fakat günümüzdeki gençler daha çok e, fantastik roman öğeleri. Yani ilkokula gitse bile ufak kitaplardan değil de daha çok örneğin şurada gördüğümüz gibi e, fantastik kitaplardan başlıyor. Yani ben fantastik kitapları yani yaşım gereği okumam. Ama çocuklar oldukça dikkat geldiği için onların gelişimi açısından da oldukça önemlidir. Hani biz zamanda bize büyüklerimiz, yani kitap okuyan mesela babam, e, o zaman da çok yaygın olarak e, resimli kitapları vardı. Tarkan vardı, Tombiks vardı, Teksas vardı, Zagor vardı. Onlar okurduk. Onlar da okumamızı köreltiyor diye babam bize kızardı. Ama ne oldu? Onlar da okuduk. Onlar okudukça okuma daha çok zevkli geldi. Onlar okuduğumuz gibi var olan kitaplarımızı da okuduk. Şimdi bunlar benim iki bin doğumlu olan oğlumun kitapları. Yani ortaokuldan, kimin de ilkokuldan almış olduğum kitaplar. Bu şekilde gördüğümüz gibi tümüyle görmek amacıyla şu şekilde geleyim. Geç şöyle yaklaş bakayım. Ve kitaplar fantastik romanlardan başlıyor. Örneğin lisede aldığı şurada Gordon Childe. Yani sadece fantastik romanla kalmamış. Gordon Childe'ın romanı, Nihal Atsız, ondan sonra e, Klon. Şöyle bir aşağı gel bakayım Yiğit. Şurada gördüğümüz gibi psikoloji, Nutuk. E, Nutuk da var.
Nutuk bizde de var.
Şu aşağıda var Nutuk. Ona benzer e, kitaplar. Ve kitap da aynı zamanda işte dediğim gibi yetmişli yıllardan biz zıpladık. iki bin yirmi üçlü yıllara geldik. iki bin yirmi üçlü yıllara gelince Yiğit buraya çek. iki bin yirmi üçlü yıllara geldiğimiz zaman da
Yalnız tam gözükmüyorsun. Biraz şu perdeyi açsana. Ha tamam, şimdi gözüktün.
iki bin yirmi üçlü yıllara gelince de kitap okuma kültürü iyice değişti. Yani seksen altılar, seksen yedili yıllarda Köye gelen kütüphaneden artı e, kitap böyle fazla alabileceğim e, ucuzlukta bir kitap yoktu. Burada İçel Halk Kütüphanesi'ndeki aldığım klasiklerden Tolstoy, Dostoyevski, e, Gogol, özellikle Rus klasikleri, Fransız klasikleri, onları okudum. Fakat liseden sonra da e, şu anda elimde olmayan felsefi kitaplar daha çok hoşuma giderdi. Onları okuyordum. Fakat yaş elli bire geldi. Şu anda geldiğim an itibariyle Yiğit yaklaş şöyle bakayım. Genelde genelde e, yani roman okuyorum. Romanın dışında da gel Yiğit. Gel şurayı bir çek bakayım. Araştırma kitapları, tarih kitapları. Örneğin Kızılbaş Türkler, Güneydoğu'da e, Güneydoğu'nun kimliği. Yani bunlar sadece var olan şeyler. iki bin, üç bin tane kitabım da Eğriçam'da var. Genelde <clears throat> felsefi kitaplar, tarih kitapları. Bu felsefe ve tarihin dışında da <clears throat> bilim kurgu ve e, korku romanları birinci etapta geliyor. Acaba yani artık şu anda kendi oğlumun ne, hangi kitaptan hoşlandığını, ne okuduğunu bilmiyorum. Kendi açımdan bir dönem e, köydeki ve lise yıllarındaki klasik romanlardan günümüzdeki polisiye romanlarına gelmenin akışı ne olabilir diye düşündüğüm zaman dediğim gibi her şeyin bir modası var. Belirli bir süre sonra doyum noktasına ulaştığı zaman insan başka arayışlar içerisine giriyor. Bulduğu, bulunduğu alanda. Kitap okuma alanda da artık bu felsefe kitapları olsun, tarih kitapları olsun tümüyle okuyamıyorum. Okuduğum zaman da eskiden kitabın kenarından not alırdım. Şimdi kitaba kıyamıyorum. Veya defter açardım, deftere not alırdım. Sayfa numarasını yazardım. Hatta okuduğum tarihi, saat, saati bile yazardım. Onu da yapamıyorum. Tarih kitabı okumanın, felsefe kitabı okumanın da bir anlamı yok. Sadece ta, e, polisiye veya bilim kurgu okurken seçtiğim öge e, kuru bir bilim kurgu ve polisiyede içinde muhakkak tarih, siyaset, psikoloji, sosyoloji olan bilim kurgular, polisiyeler tercih ederim. Bunun için de verebileceğim en iyi örnek Ahmet Ümit'in polisiye romanları. Bilim kurguda da en iyi verebileceğim örnek Solaris. Solaris ayarında türünden kitaplar. Mesela Solaris'e baktığımız zaman sadece bilim kurgudan, bilim kurgu değil, bilim kurgudan çok daha öteye geçen bir kitap. Bütün arkadaşlar da okumasını tavsiye ederim. Çünkü o kitapta Yani psikoloji olarak bir psikoloji kitabını okusanız insan özelliğini o Solers'ten aldığınız e, zevk alamazsınız okurken. İnsanı o kadar güzel özetleyen, insan kimliğini o kadar güzel açığa çıkaran bir kitap. Bundan başka olarak ikinci kutu, grup olarak da genelde e, seri halinde alıyorum. Mesela Jules Verne'in e, kırk beş kitaplık serisini alalı epey oldu, bitirdim. Binbir Gece Masalları vardı. Onu çok önce aldıydım. O da bir e, on beş on altı ciltlikti. Onu bitirdim. Adalet e, şey Kerime Nadir'in serisi vardı. Onu aldım. Onu bitirdim. Bunlar da hep sahaflardan aldım. Nedense nasıl denk geldiyse topluca denk geldi. Denk geldi miydi hemen alıyordum. Aldım da. Ve bu şekilde bitirdim onları. Yani ikincisi de şu anda romanı bitirmek üzereyim. Roman olayı bitti. Kamerayı sallama. Roman olayı bitti. Roman olayından he, bunları okuyorum ama içinde çoğu bitti bunların.
Bunların hepsini sen mi bitirdin?
Çoğu bitti. İkincisi de şu anda şu an içinde mesela kitapçılarda özellikle sahaf arkadaşa yaklaş e, gittiğim zaman e, iyi tut bakayım. İsim gözüküyor mu?
Evet.
Ha, ne yazıyor?
Afif Yesari İnsanlar ve Ülkeleri.
Afif Yesari ve Öyküler. Ha, ha. Bunu daha önce hiç duydun muydu? Duyman mümkün değil. Çünkü ben de ilk defa duyuyorum. Mesela bu edebiyatımızın yetmiş bir yazarı. Kimsenin de haberi yok. iki yüze yakın uzaktan çek. Uzaktan çekim yapalım. iki yüze yakın polisiye romanı varmış. Ben de ilk defa duyuyorum. Mahmut Yesari'nin oğlu. Hatta Mahmut
Şunu okudun mu? Misket.
onu da okumadım. Hatta şurada Mahmut Yesari var. O da öyle bir dek geldiydi. Acaba ne e, Mahmut Yesari de e, Afif Yesari'nin oğlu çıktı. Yani Afif Yesari Mahmut Yesari'nin oğlu çıktı daha doğrusu. Böyle bir hoşumuza gitti. Eski kitapları ve özellikle öykü kitaplarını arıyorum. Bir de nasıl moda e, kitap türlerinden kayıyorsa bir de e, özellikle günümüzde öyküden romancılığa doğru bir kayma var. Öyküden romancılığa doğru kaymanın en büyük nedeni de kişiler birden fazla üzerine sorunda yoğunlaşamıyor. Romanda mesela öyküde şu Fakir Baykurt'un yaklaş. Öyle hızlı hareket ediyorsan sen çekimi iyice berbat ettin ya. Bak kamera çekimlerinde ağır ağır hareket edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Yakından çekmeyeceksin. Fakir Baykurt tam gözüküyor mu?
Evet.
Bunun üzerinde otuza yakın öykü var. otuza yakın otuz farklı olay var. otuz farklı kişi var. Yani otuz farklı kişi, öyküdeki diyelim ki her birinden beş kişi olsa ne eder? yüz elli tane kişi. O kadar zengin yer, mahal, o kadar farklı sorunlar hepsi öykülerde işleniyor.
dokuz dakika.
Farklı yerlerde, farklı zamanlarda, farklı şekillerde. Fakat roman aldığımız zaman romanda bir olay meydana gelir. Olayın sonuna kadar ister beş yüz sayfa olsun, ister bin sayfa olsun sonuna kadar Tek olay üzerinde yorumlar, çözümler üretilir gider. Bu şekilde. Yani öykücülük gerçekten zordur. Afife Sarı'yı da o yüzden buldum, aldım. Daha sonra burada aldım, e, alıp bulduğum öykü kitapları vardı. Pasternak bu e, öykü kitabı değil. Orhan Kemal. Şu anda ha, burada Mersin'de bir yazar. İlyas Halil. Mersin ve Adana. Bunu da hemşerimiz olduğu için aldım, okudum. Nasıl e, diye. Nurtenay Gizli Kalmış Öyküler. Mesela şu Nurtenay'ı da e, tabi okuyacağız bunu da. Öncelik veriyoruz bunlara. Nurten Baltacı, Zamana Ağıtları. Bunlar hiçbirimiz, daha doğrusu benim duymadığım yazarlardı. Okuyup öyküleri romanlarla karşılaştırmak için veya romanları öykülerle karşılaştırıp bir sonuç elde etmek için internet e, okuyorum, düşünüyorum, yazıyorum şeklinde bir e, internet sistem var. Orada yorumlamak amacıyla bunları kağıda döküyorum. Bu çekime yardımcı olduğu için değerli arkadaşım Yiğit'e çok teşekkür ederim. Onun kumbarası burada. Kısmet olursa her çekim için geldiği zaman kumbaraya bir lira iki lira atacağım. Kumbarasını da en kısa zamanda doldurup birlikte patlatacağız.
Ben patlatacağım.
E ben?
Ben?
E canım bana da pay vermeyecek misin?
Ya.
Tamam. Hadi bakayım. Dediğim gibi Yiğit'in patlatsın o zaman. Hadi kapat. Teşekkür ederim Yiğit.
Bu arada tam tamına on bir dakikadır yayınlıyor.
Dinleyen arkadaşlar. Teşekkür ederim.